Başlangıçta hiçbir şey yoktu, evren büyük bir kaotik okyanustan ibaretti ve Benben bu ilkel kaosun ortasında ortaya çıktı. Benben devasa bir piramit yığınıydı ve bu yığının üstünde bir nilüfer çiçeği vardı. Bu çiçek açtığında Ra'yı dünyaya getirdi ve onunla birlikte ışık da geldi. Ra, kendi kendine ilk tanrılar kuşağını yarattı. Hava tanrısı Shu ve yağmur tanrıçası Tefnut doğdu. Evren, ilk sel suların büyük kütlesiyle sarılmıştı. Shu ve Tefnut bu sulara dalarak büyüklüğünü keşfetmek istediler. Ra, çocuklarının geri dönmekte uzun sürdüğünü fark edince endişelendi ve onları bir daha görememekten korkarak en iyi haberciyi onları bulmaya gönderdi. Shu ve Tefnut sağ salim geri döndüler ve Ra'nın sevinci öylesine büyüktü ki, gözyaşlarından insanlık doğdu. Çocukları ise Gaia, yani yer tanrısı Geb ve gök tanrıçası Nut'u yarattılar ve böylece gökyüzü ve yeryüzü yaratıldı. Büyük Tanrı Ra evreni egemen bir şekilde yönetti ve ona ilk Firavun unvanı verildi. Tanrı, Mısır'a öküz ve aslan gibi birçok kutsal hayvan hediye etti ama en büyük armağanı Nil Nehri'ni yaratmasıydı. Nehrin etrafında insanlar tanrıları yücelterek bir uygarlık kuracaklardı. Ancak Ra, torunlarının onun saltanatına son verecek yeni bir tanrılar kuşağı doğuracakları konusunda bir önseziye sahipti. Bu yüzden Büyük Tanrı, gökyüzü ve yeryüzünün hiçbir şekilde soy sahibi olmalarını yasakladı. Ancak Nut ve Geb itaat etmediler ve güçlü bir nesil doğurdular, Isis, Neftis, Set ve Osiris. Onlar Ra'yı tahtından indirdiler ve Osiris dünyaya hükmetmeye başladı. Ancak yeni tanrının tahtı güvende değildi çünkü kardeşi Set bütün gücü kendine almak istiyordu ve böylece Mısır tanrılarının destanı başlamış oldu. Tanrı Ra'yı tahttan indirdikten sonra, Mısır dünyasını yaratan tanrı olan Osiris, evrenin yeni tanrısı oldu. Yeni yüce tanrı, tanrıça Isis'i karısı olarak aldı ve büyük bir refah dönemi başlattı. Osiris, o zamana kadar ilkel bir şekilde yaşayan insanlara medeniyeti getirdi. Tanrı onlara tarımı, dokumayı ve ekmek yapmayı öğretti. Ayrıca kaosa düzen getirecek yasalar ilan etti. Mısır uygarlığı, hayırsever tanrı Osiris'in saltanatı altında gelişmeye başladı. Ancak Osiris'in güçlü ve hırslı bir kardeşi vardı, Set. Onun krallığı Mısır'ın etrafındaki kurak çölde bulunuyordu ve bu yüzden bereketli ve müreffeh bir krallığa sahip olan kardeşini kıskanıyordu. Osiris, Neftis ile bir ilişkiye girdi ve bu birliktelikten ölüler tanrısı Anubis doğdu. Kardeşinin ihanetine öfkelenen Set, intikamını hazırladı. Kuru toprakların ve kötülüğün kişileşmiş tanrısı, Osiris'i onuruna büyük bir ziyafete davet etti. Ziyafet sırasında Set, misafirlere güzel bir tabut hediye etti ve ona mükemmel şekilde sığan kişiye vereceğini söyledi. Osiris denemeye karar verdi ve yerleşir yerleşmez Set tabutu kapattı ve tanrıyı tuzağa düşürdü. Kötü tanrı, tabutu Nil nehrine atarak yüce tanrıyı boğdu. Sis, sevgili kocasını kaybettikten sonra derin bir yas tuttu ve bu gözyaşları Nil nehrine dökülerek geleneksel taşkınlara neden oldu. Tanrıça ve kız kardeşi Neftis, Osiris'in bedenini aradılar ve Isis, bulduktan sonra saklamaya çalıştı. Ancak Set onu fark etti ve kırk iki parçaya ayırarak Mısır'ın dört bir yanına dağıttı.
Sis, Anubis'in yardımıyla parçaları topladı ve ölüler tanrısının rehberliğinde Osiris'i mumyaladı. Tanrıça, ilahi güçleriyle sevgilisini diriltebildi ama Osiris artık ölüler dünyasının hükümdarı olarak hüküm sürecekti. Hayata döndükten sonra Osiris, Isis ile bir oğlu oldu, Horus. Horus, Set'i yenerek tahtı hak ettiği şekilde geri alacağına yemin etti. Set, yıkım tanrısı, Osiris'i öldürdü. Kendisini Mısır mitolojisinde en yüce tanrı olarak ilan etti ve terör saltanatını başlattı. Ancak Osiris, tanrıça Isis ile birlikte bir varis doğurmuştu, Horus. Göklerin üzerinde hüküm sürecek ve Mısır'a ışığı geri getirecek olan Şahin tanrısıydı. Horus, yetişkin olduğunda tahtını geri almak için harekete geçti. Tanrıların mahkemesi, Güneş tanrısı Ra'nın başkanlık ettiği davada tahtı kimin hak ettiğine karar verirken, Set ve Horus arasında bir dizi çatışma başladı. Set, Ra'nın sempatisini kazanmıştı çünkü uzurpator güneş tanrısını gökyüzünde geçerken Apopis'in yılanından koruyordu. Set, Horus'a bir meydan okuma teklif etti, ikisi de su aygırlarına dönüşecek ve üç ay boyunca su altında kalacaklardı. Horus, annesi tanrıça Isis'in Set'in zayıf anında onu öldürmesini bekliyordu. Ancak tanrıça Set'e acıdı ve onu öldüremedi. Bu ihanet Horus'u öfkelendirdi ve annesine saldırarak başını kesti. Tanrı Tot, bilgi tanrısı, tanrıçayı kurtardı ve başını bir inek başıyla değiştirdi. Set ve Horus arasındaki çatışma yıllarca devam etti. Çöldeki bir savaşta, Set Horus'un gözlerini çıkardı. Aşk tanrıçası Hathor'un yardımıyla Horus'un görme yetisi geri geldi. Tanrıların mahkemesi, Set ve Horus arasında uzlaşma talep etti. Kötü tanrı, iyiliksever gibi davranarak Horus'u sarayında bir ziyafete davet etti. Gece boyunca Set, yeğenine zarar vermeye çalıştı ama Horus kendini savundu ve tanrının zehirli tohumunu engelledi. Horus, intikam almaya karar verdi ve tanrıça Isis'in yardımıyla tanrının kutsal tohumunu marul yapraklarına yerleştirdi ve bu yapraklar tanrıça Isis tarafından Set'e sunuldu. Çorak çöllerin tanrısı, zehirli marulu yedi ve herkesin önünde bozulmaya başladı. Kafasında altın bir disk belirdi. Parlak diski alarak kendi başına yerleştirdi. Set aşağılanmıştı ve seksen yılın ardından mahkeme, Horus'a hak ettiği tahtı verdi. Isis, oğlunu Osiris'in tahtını alırken görmekten gurur duyuyordu. Set'in kaderi, güneş tanrısı Ra ile gökyüzünde seyahat etmek ve öfkeli çığlıklarının yıldırımlarla duyulmasıydı. Böylece Horus'un Mısır üzerindeki hükümranlığı başladı ve bir gün Mısır'ı yöneten tüm firavunlar onun soyundan geldiler. Ra, Mısır mitolojisinde güneş tanrısıdır. Bu tanrı genellikle bir insan bedeni ve bir şahin başıyla tasvir edilir. Başının üzerinde güneş diski bulunur. Bir zamanlar tüm tanrıların en büyüğü olan bu tanrı, zamanla yıprandı ve kendini çok yaşlı bulduğunda gücünü bırakıp gökyüzüne çekilmeye karar verdi. Bu tanrı, Mısır mitolojisinde en çok saygı duyulan figürlerden biridir. Güneş tanrısı olarak görevlerinden biri, karanlığı uzaklaştırmaktı ve işini yapmak için güneş teknesiyle gökyüzünü geçerek dünyayı aydınlattı. Ancak gün batımı geldiğinde, tanrı ve gemisi deniz sularına dalarak yeraltı dünyasına doğru yol aldı.
Orada on iki kapıdan geçmek zorundaydı, bu kapılar yeraltı dünyasının on iki bölgesiydi. Ra her kapıdan geçmek için bir saat harcardı. Osiris bu kapılardan birindeydi, yeraltı dünyasının hükümdarı, Ra'nın her zaman saygılarını sunduğu bir tanrıydı. Ancak yeraltı dünyasından çıkmadan önce, Ra, korkunç yılan Apophis tarafından saldırıya uğrardı. Bu kaos gücü, Tanrı'nın gemisini yok etmeye çalışır ve her gün yılan amacına biraz daha yaklaşırdı. Apophis bir keresinde güneş teknesini yutarak gün ışığını sona erdirmişti ama yılan Tanrı'yı midesinde tutamayıp geri çıkarmıştı. Bu olay bir güneş tutulması olarak işaretlenmiştir. Ancak Ra'nın gemisini yok etmek giderek zorlaşmıştır çünkü yıkım tanrısı Set, Horus'a karşı taht mücadelesini kaybettikten sonra Ra ile gökyüzünde seyahat etmekte cezalandırılmıştır. Set, güneş tanrısını korkunç yılan Apophis'e karşı savunarak Ra'nın yeraltı yolculuğunu daha güvenli hale getirmiştir. Ra, tüm Mısır'da ibadet edilen bir figürdü ancak bu tanrı özellikle Heliopolis şehrinde tapılırdı. Tanrı'nın prestiji o kadar büyüktü ki, Antik Mısır dinlerinin diğer gelenekleri kendi panteonlarının en büyük figürüyle bu tanrının tasvirini birleştirdiler. Örneğin, en büyük tanrılar Amon ve Atum figürleri, aynı zamanda Amon-Ra ve Atum-Ra olarak da bilinirlerdi. Tanrı'nın adı birçok firavun tarafından kullanılmıştır, Ramses iyi bilinen bir örnektir. İsmi, Ra'nın oğlu veya Güneş'in oğlu anlamına gelir ve böylece Firavun, tebaası önünde ilahi güçlerini pekiştirirdi. Çakal başlı Anubis, Mısır mitolojisinde ölümden sonraki yaşamla bağlantılı bir tanrıdır. Bu tanrı, en eski Mısır tanrılarından biridir ve bu nedenle rolü yüzyıllar boyunca değişmiştir. Anubis, ölüm ve yeraltı dünyasının ana tanrısı olarak kabul edilirdi, ancak bu rol Osiris'e devredilmiştir. Çakal tanrı, aynı zamanda mumyalama ve mumyalama tanrısı olarak kabul edilirdi. Cenaze törenlerinde bir rahip, mumyalama süreci sırasında çakal maskesi takardı. Tanrı, aynı zamanda mezarların ve mezarlıkların koruyucusu olarak kabul edilirdi, bu nedenle yeraltı dünyasına gidenlerin bedenlerini korurdu. Anubis, Neftis'in ve Set'in karısı olan tanrıçanın oğludur, ancak oğul kocasından değil, Neftis'in Isis kılığına girerek Osiris ile karışmasından doğmuştur. Set, bu sadakatsizlik eylemiyle yüzleşerek Osiris'e komplo kurmuş ve onu öldürüp vücudunu Mısır'ın dört bir yanına dağıtmıştır. Isis, parçaları topladıktan sonra Anubis, tanrıçaya cenaze töreni sırasında yardım etmiştir. Bu yüzden Anubis, Osiris'in bedenini ilk mumyaya dönüştürmüştür. Anubis, ölülerin ruhlarını yeraltı dünyasına götüren tanrı olarak kabul edilmiştir. Ölüler, Anubis'in başkanlık ettiği bir mahkemede yargılanırdı. Tanrı, ölünün kalbini Osiris'in terazisine koyar ve diğer tarafta doğruluk tüyünü yerleştirirdi. Eğer kalp, tüye göre daha ağırsa, kötülük dolu olduğunu gösterirdi ve Ahmet adlı, kalp yiyici olarak bilinen bir yaratığa teslim edilirdi.
Eğer tüy daha ağırsa, bu, ruhun doğru ve iyi olduğunu gösterirdi ve Anubis, kişiyi Osiris'e götürürdü ve ölü, ölümden sonraki hayata adım atardı. Yunan yönetimi döneminde, Anubis, Yunan mitolojisinde ruhları yeraltı dünyasına götüren tanrı Hermes ile ilişkilendirilirdi. Bu ilişki, Hermanubis adlı bir tanrının ortaya çıkmasına neden olmuştur ve bu, Roma yönetimi döneminde popüler hale gelmiştir. Anubis, Mısır mitolojisindeki en popüler tanrılardan biridir ve ölülerin ruhlarını ölümden sonraki hayata götürmekte sorumludur. Bastet, Mısır mitolojisinde kedi tanrıçadır. Bu tanrıça, insan bedeni ve kedi başıyla tasvir edilir. Mısırlılar, kedilere büyük saygı gösterirlerdi ve onlar kutsal hayvanlar olarak kabul edilirdi. Kediler, Mısır dünyasında önemli bir role sahipti çünkü onlar sayesinde yiyecekler fare istilalarından korunurdu. Ayrıca kediler, tehlikeli zehirli yılanları korkuturdu. Bastet, güneşle ilişkilendirilen bir tanrıçadır ve bu nedenle tanrıçanın gündüzleri Ra ile güneş teknesinde gökyüzünde dolaştığına inanılırdı. Geceleri, tanrıça bir kamp kurar ve tanrıçanın, korkunç yılan Apopis'e karşı dünyayı koruduğuna inanılırdı. Tanrıça, tüm Mısır'da ibadet edilirdi ve herhangi bir kediye zarar vermek büyük bir suç sayılırdı. Böyle bir şiddet eylemi, ölümle cezalandırılabilirdi. Kediler aile üyeleri olarak görülürdü ve bazı raporlara göre, bir ev yanarken kediler, sakinlerini yangından kurtarmak için yanmış eve girerlerdi. Bazen bu kediler alevler içinde ölü gibi görünürlerdi ama tanrıça Bastet sayesinde hayata geri dönerlerdi. Kedilerin dokuz canlı olduğu popüler söylemini vurgulardı. Kutsal hayvanlar olarak kediler mumyalanır ve Mısır'da bu hayvan mumyalarına adanmış mezarlıklar bulunurdu. Bazı versiyonlara göre, tanrıça Bastet, Sekmet, aslan tanrıçası ile ilişkilidir. Bu tanrıça, şiddetli ve kan dökücüdür ama sonunda evcilleşerek süt içen yumuşak bir kedi tanrıçası olur. Diğer versiyonlarda Bastet ve Sekmet, Ra'nın kızları ve kardeşleridir. Mısır tanrılarına tapınmanın sona ermesinden sonra bile, kediler bugün bile insanlara yukarıdan bakarak tekrar tanrı olarak kabul edilmeyi umut ederler.